Konuştum şimdi. Adamlar tekneyle alacaklar sizi hafta sonu için, tamam mı? Ama bu gece karada bir deneme sürüşü istiyorlar. Yarın işleri varmış şehirde. Bu demektir ki sabahtan boşsunuz. Akşama geçeceksiniz tekneye, tamam mı? Adamlar kibar. Siz de terbiyenizi takının, edebinizle gidip gelin.
Şerife abla nasıl olacak o öyle? Hem edepli hem edepsiz. Bunu anlamadım ki ben.
Lan yılık, sen gitmiyorsun. Geç müdüriyete bekle beni.
Abla sen yanlış anladın. Espri yaptım alt tarafı.
Gülmedin mi mi? Güldüremedin beni. Yıkıl karşımdan.
İyi akşamlar. Ay.
Suzan. Bahri geldi sordu seni. Bak tek söyle içiyorlar. Bana bak gel buraya, acelesi yok Bahri'nin.
Şey...
Şu an itibariyle sana gösterdiğim tolerans son buldu. yüz kırk bin lira borcum var bana. Masaya çağıranın yok, vizitin yok. Seni ben burada niye tutuyorum Suzan? Bana bir tek neden söyle. Allah Allah, paranı öde, çek git.
Ay Allah aşkına yapma şimdi. Bozma işimi. Bak bu Bahri Bey'de bir haller var. Sanırım bana evlenme teklif edecek. Baksana her gece benim için gelir oldu.
Kız üşüttün mü sen? Senin gibi emekli konsomatrisi karı olarak alır mı o be? Acıyordur sana. <laughs> İki içki ısmarlıyordur.
Öyle değil vallahi bak. Kadınım ben, hissederim.
Allah Allah. Benim en sinirlendiğim şey bu hayatta paramın ödenmemesi, tamam mı? Ya böyle soğuyorum ben hayattan paramı alamazsam. Suzan, ben seni niye doğuramadım bugüne kadar hiç düşündün mü?
Ay elime ne geçerse sana veriyorum ya Şerif. Daha geçen ay bin beş yüz lira ki...
Kesme lafımı. Doğuramadım çünkü ben bir şekilde alacağım senden bu parayı. Gülizar'ı getireceğim bana. Geçen gün gördüm tam kıvamına gelmiş. Getir bana, silinsin borcun. İki ayda tamam.
Gülizar mı? Yok yok öyle bir şey olmaz. Aklından bile geçirme. Ne varsa borcum ben sana onu ödeyeceğim.
Kız tamam. İstemezsen başta çıkarmayız. Burada dikilir, böyle vitrinimi parlatır. Ha, ben onu yetiştiririm. Yıkar İzmir'i vallahi. Kız arada sahneye falan da çıkar. Meraklı değil miydi zaten bu sahne mahne işlerine? Tamam bitti gitti borcun. Tamam.
Olmaz Şerif, olmaz dedim sana, olmaz. Ben Esma'ya söz verdim. Ben onun gözümden bile sakındım. O iş, o iş hiç vitrine kalır mı? Ben seni tanımıyor muyum?
Esma kim lan?
Esma kim? Gülizar'ı on yaşında bırakıp giderken Esma mı vardı? Sen bu çocuğu büyütürken Esma mı vardı? Esma adı benim nefes aldığım atmosferde anılmayacak demedim mi lan ben? Suzan, ya o Gülizar buraya gelir ya da tek soy tahsilata. Bitti kapandı bu iş, tamam. Suzan, bu mekanda gözyaşları işe yaramaz. En kıdemli olarak bunu sen biliyorsun. Hadi toparla yüzünü gözünü. Adam geliyor hadi.
Oo Suzan Hanım, gözlerimiz yollarda kaldı. Geçelim mi?
Tabii.
Buyurun.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Teksoy, bu herifin gerçek niyeti ne?
Ha.
Niye ayrılmıyor Suzan'ın bu?
Vallahi bilmek isteyeceğim bir şey değil be güzelim. Zaten sinirlisin. Boş ver, kurcalama. Hadi ben çıktım. Şu çeşmeye giden ekipte bir problem çıkmış. Kızlardan biri hastanelik mi ne olmuş?
Başkasını gönder. Sen burada kal. Bir şeyler içelim.
Allah Allah. Hayırdır? Şerif üzünlüsün de işte beklemez.
Sana ihtiyacım var. Başkasını yolla dedim. Bugün abimle o Esma yılanının ortadan yok olmasının onuncu yıl dönümü. Yine sığamıyorum bir yerlere. Değişeyim sabahtan beri.
Of Şerif of. Değişik olmadığım bir gün var sanki. İyi tamam git. Sen bizim masaya otur, ben de şuradan bir şişe alayım. Sabaha kadar anlatırsın hadi. Ver şuradan Şerif ablanın şişesini. Ulan ne Esma'ymış, ne abisiymiş arkadaş, bitmedi ya. Karının dünyaya dövme gibi kazınmışlar. Derdiniz ne? Versene oğlum şişeyi.
Çok teşekkürler. Alkışlarımız susmuyor çünkü sahneyi Natalie ve güzel dansına bırakıyorum. İyi eğlenceler.
Hani demem o ki seni bütün dertlerinden kurtarabilirim Suzan. Ya müsaade et bana. Şerif Hanım'a olan borcunu hemen ödeyeyim. Hem ondan korkman için bir sebebi kalmaz.
Kim kime verir o kadar parayı Bahri Bey? Sen benim ne kadar borcum var biliyor musun?
Ya biliyorum, Teksoy'a sordum öğrendim. Hem önemli bir meblağ değil ki benim için.
Sahi mi?
Bahri Bey, senin dilinin altında başka bir şeyler var ama.
Var ya. Senin karşında sevdalı bir adam oturuyor Suzan. Ne zormuş bu işler ya.
Ay bak şimdi ya. <laughs> Ya ne zamandır bu iş böyle?
Bir iki ayı var. Hani benim dükkana gelmiştiniz ikiniz. Vantilatör falan bakmaya.
Çocuklar var ya şuradaki ay gri olan, ben onlara bayılıyorum.
Hangi renk? Ya çok güzel. Bizimkiler çok rahatsız ha.
Ha, ne güzel orada oturulur değil mi?
Gerçi
Buyursunlar.
Ay şey, e, Bahri Bey yok mu?
Buyurun içeride.
Ay ne güzel iyi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun.
<laughs> Bahri Beyciğim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz?
Çok mersi. Ya kızım için ben e, vantilatör e, bakıyordum.
Bu havada.
Ya onlar şeyde kullanacaklar, klipte kullanacaklar. Öyle şarkı falan filan yapıyorlar da onun kliplerini çekiyorlar. İşte eğlencesine öyle şeyler. E zaten vantilatör her zaman lazım değil mi? <laughs> Yazın falan çok sıcaklarda da gayet iyi olur. E, var mıdır acaba bize göre böyle bir uygun vantilatör?
Yazlık modeller henüz gelmedi ama ben buldururum size. E, buyurun bir çay içelim. Buyurun buyurun. Şöyle alayım. Buyurun.
ben bakınayım biraz.
Ee, küçük hanım ne içer?
Ay Gülizar, e, bak Bahri abin ne içer diye soruyor.
Abi ben bir kola alırım.
Evladım iki çay bir kola.
Suzi!
Heh.
Bak bu saç maşaları çok iyi. Alalım mı bir tane?
Kız öyle her şeye atlama. Sen şey yap, e, istersen eksikleri tamamlamaya git. Ben seni burada bekliyorum.
Tamam, gelirim.
Aa,
<laughs> Önemli değil, önemli değil.
Gelirim ben.
Ee, kolasını içseydi bari. Biliyorum, ona göre biraz yaşlıyım ama olsun, hamdolsun gücüm kuvvetim yerinde. Suzan, eğer bu işi oldurursan o dakika borcunu öderim. Hem üzerine bir de ev yaparım. Vallahi bak, biliyorsun benim çoluğum yok, çocuğum yok. Bütün varım yoğum hepsi Gülizar'a kalır. Fena mı rahat edersiniz? Bak, kıza yazık olacak. Bunların eline düşecek böyle giderse. Yemeden içmeden kesildim. Ya çok kötü aşık oldum ben bu kıza. Ha Suzan, ne dersin?
ben e, ben bir şey yapayım, e, düşüneyim. E, tabii kıza da sormak lazım. Ya ben, Bahri Bey ben kaçtım, sonra şey yaparız, tamam. Hadi.
Abla iyi misin?
Ha?
Ters bir şey mi oldu içeride? Bir canını mı sıktı?
İyiyim, iyiyim Hilmi'ciğim. Yok, yok hiçbir şey ablacığım. Sağ ol.
Gel bırakayım abla. Ya da bir taksi çevireyim.
Ha?
Hava çok soğuk.
Yok yok ya. Biraz yürüyeyim, iyi gelecek bana. Sağ ol ablam, sağ ol.
Sen bilirsin abla.
Ben de benim peşimde sanıyorum haftalardır. Kart domuz. Yarı yaşında kızıma göz koymuş. Allah'ım ben ne yapacağım ya? Ölümlerden ölüm beğen işte. Çocuk ya Şerif'in sermayesi olacak ya da Bahri'nin karısı. Çok güzel sahip çıktın emanetine Suzan, çok. Aferin sana. Allah belamı versin benim. Allah hepinizin belasını versin.
Bu Suzan'ın evinin önüne adam koy. Bu gece tüymeye falan kalkmasınlar. Gülizar'ı burada istiyorum Teksoy. Sen de fazla içme.
Merak etme. Ben bizzat ilgileneceğim onlarla.
Sen ilgilenme Teksoy. Adam yolla. Bir sindirsinler. Yarın da getirir hazırlık sınıfına kaydını falan yaptırırız. Ben ilgileneceğim bizzat onlarla. Anladın mı? Çiçek gibi olacak. Sen de bar kapanınca doğru eve gel.
Olur.
Lan, sana Tayland'dan getirdiğim koku mu bu?
Ha. Ezik ot kokusu. Ben bundan sonra başka bir koku kullanmam, budur.
Lan, ezik ot mu kokmak istiyorsun sen? Köpeğin olsun. Getirtirim sana bir kutu. Hadi.
Beni çıkarttı tekne vizitinden.
Biliyorum. Tutamıyorsun o çeneni tabii.
Bahri abi. Abi bak bu kafayla sakın araba falan kullanayım deme. Yarın ben sana gönderirim. Gel bizimkiler götürsün seni.
Ben kendimi iyi ifade edemedim. E, Suzan nerede? Su, su...
Abi bak.
Ya ben, ben kötü bir şey demedim ki. Nikahımı alacağım dedim. Nikah basacağım alacağım.
Oho abicim Suzan abla gitti evine ya. Yarın konuşursunuz.
Ya
Sen bu kafayla bu saatte zaten ne desen kendini ifade edemezsin abicim. Hadi abi.
kendimi ifade edeceğim.
Bahri abi oğlum gönderin bindirin bir taksiye gitsin. Hadi.
Kendimi ifade edemedim ben.
Abicim hadi. Hadi abi. Hadi iyi akşamlar iyi geceler abi.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.